Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Hepinize öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Yoğun bir kaç günün üzerine videomla karşınızdayım. Ee, istek üzerine yasak aşklara barış var mı? Engeller kalkacak mı diye bakacağız. Birkaç gündür yoktum. Ee, video çekemedim. Ee, evet, YouTube'da, Instagram'da kanalım adına yeniyim ama e, danışmanlıkta yıllardır var olduğum için, yıllardır yaptığım için herkes de evde, bu sebepten büyük bir yoğunluk içinde e, çalıştım. Çalışmalarıma devam ettim. Şimdi fırsat buldum. Gece gündüz demiyorum. Şimdi karşınızdayım. Çünkü e, ısrarla istenen e, açılımlardan bir tanesi de bu olduğu için buradayım. Ve kartlarımı sizinle birlikte hazırlayarak başlayacağım. Umarım iyisinizdir. Umarım gönlünüzce güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Evet, odaklanalım. Niyetlenelim. Zamansız zamana, kolektif adına, bütünün hayrına, şifa olması, doğru bir rehber olması niyetiyle e, kartlarımı karıştırıyorum. Yasak aşklar için barış var mı? Engeller kalkacak mı? O karşımızdaki e, üçüncü şahıslar, bizi üzen, sebep olan üçüncü şahıslarla aklımızdaki kişinin bağlantıları sona erecek mi? Bunlara bakacağız. Enerjilere bakacağız. Tekrar söylüyorum, zamansız zamana niyetlenerek açtığımız için ne zaman çekilirseniz o zaman istediğiniz cevaplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin enerjinize, aklınızdaki kişinin enerjisine, duygu ve düşüncelerine ve e, diğer üçüncü şahsın e, duygu ve düşüncelerine e, bakacağız. Neler olacakmış onlara bakacağız. E, ve tabii ki de e, son olarak da ortak enerji, yakın gelecek. Bakalım sizlere aklınızdaki kişiyle birlikte neler yaşatacak, neler gösterecek, bunlara bakacağız arkadaşlar. Her ne kadar zor bir durum olsa da, kimse böyle bir şeyin içine düşmek istemese de, işte hayat bazen öyle kişilere sevdiriyor ki insanlara.
Evet, çabuk çabuk çekeceğim. Hemen de okumama başlayacağım. Arkadaşlar, özel danışmanlık için videoların altına e, numaraları bırakıyorum. Mesaj yoluyla e, ulaşabilirsiniz. Yarın çekiliş yapacağım. Instagram sayfamdan ve Facebook sayfamdan onu da yayınlayacağım. Kanalımı takip eden, Instagram hesabımı takip eden, bu buranın da Instagram hesabımı takip eden iki kişiye özel danışmanlık açılımı yapacağım. Yarın bunların bilgisini de sizlerle paylaşacağım. Evet, bakalım aklınızdaki kişiyle sizleri nasıl enerjiler bekliyor, nasıl düşünceler bekliyor. Ben hemen Mavi Umut Tarot olarak bu güzel kartlarımdan da almak istiyorum. Bakalım onlar bize nasıl bir yol gösterecek, nasıl bir mesaj verecek, onlara da bakacağız. Evet. Sizinle başlayalım mı? Önce sizle başlayayım arkadaşlar. Daha sonra geçtikçe aklınızdaki kişiye ve diğer üçüncü şahsın enerjisine. Son olarak da barış var mı, engeller var mı olarak böyle genel olarak da e, toparlayıp yorumlamak için diğer kartlarımı açacağım. E, sizinle başlıyorum. E, öncelikle şunu söyleyeyim. E, bazen hiçbir şey umursamamak istiyorsunuz. Hiçbir şeyi kaideye almamak istiyorsunuz. Çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi.
E, tam böyle ciddiyete giden, evliliğe giden e, bir ilişkinin bir anda üzerinize çökmesi tabii ki size büyük bir darbe, büyük bir üzüntü yaşatmış. Böyle nasılsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Birçoğunuz, evet kolektif hepinize uymaz ama birçoğunuz beyhude gibisiniz. Ne yaptığını bilmiyor, hayattan tat almıyor. Yani e, umutlar maviyken nasıl böyle siyaha dönüyor? Bunun e, sersemliğini yaşayan birçok insan var aranızda. E, beni dinleyenlerin arasında, çünkü bu şekilde veriyor kart. E, aklınızdaki kişiye odaklısınız. Aklınızdaki kişi de size odaklı. E, güzel bir ilişki, güzel bir iletişim. E, sonunun geleceğini hiç düşünmeden hep böyle devam edecek ve e, evliliğe gidecek gibi bir e, doğrultuda giden ilişkinin bu şekilde araya bir başkasının girişiyle sonlanması duygularınızı sonlandırmamış arkadaşlar. Ne olursa olsun e, olaylar hızlı bir şekilde ilerlemiş, hız, hızlı bir şekilde sonuçlanmış ama e, yine de bütün gecikmeler sona ermiş gibi görünüyor. Sizi güzel bir e, geri dönüş aslında şurada bile veriyor. Çünkü heyecanlanacağınız ve güzellikler yaşayacağınız bazı durumlar var burada görünüyor. Ben aklınızdaki kişiyi de hemen açıp onu da bir görmek istiyorum. Arkadaşlar aklınızdaki kişide pişmanlık duygusu var. O kadar pişmanım, o kadar üzgünüm ki diyor. Hayatımın güneşini kaybetmiş gibi hissediyor kendini. Sizi kaybetmesiyle birlikte, diğer tarafa yol almış olmasıyla birlikte bir fırsat istiyor. Ve ne olursa olsun arkadaşlar, burada uyum kartı var. Bir uyum yakalamak, sizinle bir araya gelmek, size bir açıklama yapmak, sizinle bir yerde buluşma isteği var aklınızdaki kişide. Her ne kadar aşk yasak da olsa, kiminizin şimdi üçüncü şahıs olarak bakıyoruz ama hani bu illa da şey olarak değil, e, karşı taraf evli ya da e, hayatında bir kadın var ya da eğer beni beyler dinliyorsa, erkekler dinliyorsa e, hayatında birisi var olarak değil arkadaşlar. E, üçüncü şahıs olarak söyleyeceğim ben, bu bağlılık bağımlılık durumu da olabilir. Çünkü bir kısmınızın da e, aklındaki kişide evlilik, sorumluluk ve e, çocuk var arkadaşlar. E, bağlı, sorumlu, e, bundan kopamıyor, buna gelemiyor. E, burada aslında birçok hikaye var. E, hikayenin birisi de artık siz böyle kendinize uyanı alın. E, çocuğu olanlar var, evli olanlar var. Bir de şöyle bir acı bir durum var arkadaşlar. En çok da bu konuyla ilgili olanların e, aklındaki kişi çok e, pişmanlık çekiyor.
Evli, bağımlı, sorumluluklu ama bunu size söylememiş görünüyor. Bunu size söylemediği için siz bunu duyduğunuzda sizin ciddi düşündüğünüz ilişki son bulmuş olarak gözüküyor. E, bu da tabii ki e, çok acı verici bir durum ama aklınızdaki kişi e, sizinle bir uyum yakalayacak olarak görünüyor. Daha hala yakın gelecek enerjinize ne olacağına bakmadan ben şuradan da söyleyebilirim bunu açık ve net bir şekilde. Bir yerde buluşma, bir yol yapma, bir geri dönüş e, ve ne olursa olsun oturup size bunu açıklamak ve bu uyumu sizinle yakalamak şu anda duygusunda ve düşüncelerinde var aklınızdaki kişinin. Ee, üçüncü şahsa geldiğim zaman, e, üçüncü şahıs hani mutsuz eden mutlu olabilir mi? Olamaz. Kesinlikle olamaz. Çok değişken enerjide birisi olarak görünüyor. Ee, değişken enerjide ama mutlu olmayan, yani çünkü e, yanında olan insanın aklı sizde. Duyguları sizde, düşünceleri sizde e, ve sizden ayrıldığı için pişmanlık çekiyor. O zaman ne oluyor? Bu tarafa herhangi bir mutluluk veremiyor. Bu üçüncü şahıs ilişkisi olanlar için e, söylüyorum. Çok değişken bir enerji, aralarında çok büyük bir ego var, keskin kararlar var ve adalet e, kartı var arkadaşlar. Zaten onların bir arada olmasında da olmasına da adalet izin vermiyor. Çünkü burada ilahi adaletin e, buradaki sizin yapılan, sizin ilişkinize yapılan gaddarlığa karşı e, bir çözüm bulunacak, adalet yerini bulacak bir şekilde e, şu kısımda bir yıkım var arkadaşlar. Çünkü çok değişken, dengeler kurulmamış, e, birbirlerine karşı böyle net, temiz bir aşk, bir sevgi oluşmamış olarak görünüyor. Yalnız nedir? E, biraz e, sömürgenlik var burada. E, para durumu da var. Aklındaki kişinin maddiyatı iyi olan insanlar. Mesela karşısındaki kişi para olarak onu sömürüyor. O da sadece sizin yokluğunuzu bir nebze olsun doldurmak için. Yani böyle bir kadınca erkekçe alma verme dengesini cinsel anlamda e, dengelemek için, ama bunu bile dengeleyemiyorlar. Çünkü çok değişken bir ruh haline sahip olarak görünüyor karşıdaki kişi. Ve zaten melek kartlarına da baktığım zaman e, sizin melek kartınızda arkadaşlar ateş sekizlisi geldi. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor diyor. Her şey bir anda oluyor, yani aklınızdaki kişinin size döneceğini aslında çok net bir şekilde birçok kartım gösteriyor. Aklınızdaki kişinin mesajına baktığım zaman kendine geldin diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi kendine gelmiş. Zaten bunu da melek mesajı e, söylüyor. Yeni e, ortaklıklar, yeni kontratlar, yeni anlaşmalar ve ilerlemeye devam et diyor. Demek ki e, dediğim gibi şurada uyumu sağlamak için sizinle bir araya gelip de kendini size anlatmak için ve çocuk olayını özellikle çok masaya yatırmak istiyor. Birçoğunuzun aklındaki kişi bağlı bağımlı olduğu durumları söyleyecek ve karşımızdaki üçüncü şahıs arkadaşlar. Bu sizdiniz, bu aklınızdaki kişiydi, bu da üçüncü şahıstı. Üçüncü şahısla ilgili de savaş arabası geldi. Yani e, önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü ve toplumda tanınma diyor. Yani önemli bir başarı elde ettiğini hissediyor. İradesini ve gücünü kontrol ediyor ama ben buraya baktığım zaman arkadaşlar birçoğunuzun aklındaki kişi hayatındaki diğer kişiden ayrılıyor. Ortak enerji olarak ben sadece sizin ve aklınızdaki kişinin ortak enerjisine bakmak için o niyetle bu kartları çektim. Ve iyi ki de çekmişim diyorum. Çünkü bakın aşıklar. Ortak enerjinizde aşk var arkadaşlar ve ne olursa olsun sizin bir araya geleceğinizi gösteriyor bu. Bakın bir fırsat, aklınızdaki kişi düşünüyor, taşınıyor, bir fırsat bekliyor. Askıya aldığı ilişkisini tekrar gündeme getirmek istiyor. Bir şeyleri yoluna koymayı düşünüyor ve bunları yapacak. Yakın gelecek enerjinizde hem sistem sizin istediğiniz gibi hareket edecek. Aklınızdaki kişi o boynunu büküp kesinlikle sizin karşınıza gelecek ve ben aşkı seninle yaşadım, aşkı seninle tattım ve biz bunu tekrar tazeleyelim diyecek. Her ne kadar karşısındaki insan olsa da değişken bir ruh olsa da zaten burada bir üzüntü, bir bitiş var arkadaşlar. Ee, sizler de onu geleceğine inanıyorsunuz, affetmeye hazırsınız e, ve affedeceksiniz olarak da görülüyor burada. Gelip gelmeyeceğinden çok endişe eden e, arkadaşlarım var aranızda. Ama birçoğunuzda, kolektife ait birçoğunuzda aklınızdaki kişinin geleceği kesin diyebilirim ben size. Barış var mı? Var. Engeller kalkacak mı? Kalkacak, çünkü aşk tazeleyeceksiniz arkadaşlar. Her ne kadar yasak aşk da olsa bunu en güzel şekilde yaşayıp birbirinize e, o doyumu verdiğiniz için e, engelleriniz de kalkacak ve sizler de barışacaksınız. Keza inşallah da öyle olur. İnşallah da gönlünüzce olur. Ee, çok yoğun bir istek vardı buna ve kartlarım da çok güzel geldiler. Çok güzel verdiler. Ben hemen sizin adınıza bir mesaj daha çekip okumak istiyorum. Kesinlikle barış var. Ve engelli olan güzel arkadaşlarım üzülmeyin. Engellerin de kalkacağını söylüyor kartlarımız, kart enerjilerimiz. Bakalım.
Geçmişi salıvermek, onu yok saymak gibi algılanabiliyor. Olsa da aslında ondan özgürleşmektir. Meleklerin serbest bırakmana yardım edecekler ki bugüne kadar hiç olmadığı kadar yükseğe uçabilesin. Bitişler her zaman yeni başlangıçları müjdelerler. Daha neşeli bir yaşama doğru seni yöneltmesi için bu duruma izin vermeyi seç. Düşüncelerini değiştirecek yaşamını değiştir diyorlar. Arkadaşlar özgüveninizi toplayın. Kendinizi toplayın. Gelmeyecek diye bir endişe duymayın. Kartlar size geleceğini söyledi. Bir şekilde bir dengeyi bir araya getirebileceğinizi söyledi. Ee, aldım kabul ettim. Size uyan kısımlarını sizler de alın kabul edin. Kısaydı ama güzel bir açılımdı. Gerçekten bugün çok yorucu, yorgun bir gündü arkadaşlarım. Ama çok e, birkaç kişiden aynı istek geldiği için bu açılımı yaptım. E, umarım içinden güzel bir rehberlik adına, e, doğru bir rehberlik adına güzel mesajları alırsınız. Kendinize uyan kısımları alın. Özel danışmanlık için de lütfen bana mesajla WhatsApp'tan ulaşın. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Ee, tekrar e, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı eğer beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ve bir sonraki videolar için, yeni açılımlar için hangi konularda istiyorsanız lütfen onları da yazın bana, belirtin güzel arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm hayalleriniz hayatınız olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.